Merhaba Gazetesi Spor Servisinden iyi günler. Yine bir maç sonrası videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi Konyaspor dün çok önemli bir 90 dakika oynadı. Tarihi bir maç oynadı, tarihi bir sonuç aldı. Maçta tüm duygular yaşandı diyebiliriz. Konyaspor şampiyonluk kovalayan Başakşehir'i evinde 4-3 gibi tarihi bir skorla yenmeyi başardı. Maçın içinde çok büyük hikayeler var. Bunları değerlendireceğiz ama öncesinde yine birlikte program yaptığım arkadaşlarım, Yazı İşleri Müdürümüz İbrahim Büyükeken, sorumlu Yazı İşleri Müdürümüz. Sol tarafında İstihbarat Şefimiz Emre Özgül. Konyaspor'un bu tarihi maçını ve kümede kalma adına taraftarını umutlandıran maçını sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle Hakan Bey, geçen programda Hakan Armutçu iletişim koordinatörümüz vardı. Ancak bugün zorunlu nedenlerden dolayı aramızda yok. Kendisinin evladı rahatsızlanmış. Evladına geçmiş olsun diyoruz. Hakan Bey'e de geçmiş olsun diyoruz. Şimdi maçın yorumlaması için sözü sorumlu yazı işleri müdürümüz İbrahim Büyükeken'e bırakıyorum.
Aslında maçı önce sen yorumlaman lazımdı ama ben tabii bu maçın Konyaspor için çok yani tarihi bir önemi vardı. Aslında umutlarımız da tükenmişti yani neredeyse ben %1'lik %2'lik bir umut yani Konyaspor taraftarı da galibiyet beklemiyordu büyük bir kısmı.
Ama işte oyundan dolayı geçtiğimiz maçlardaki oyunda, iştahta.
Evet, evet ama cidden futbolcuların hırsı yani ilk defa aylar sonra doğru bir kadro seçimi yani maçın bu şeye gelmesi etkili oldu. Böyle bir sonuca gitmesi etkili oldu. Yani Konyaspor bir yılı Bayiç'le heba etti. Hurdato'yla, Bayiç'le heba etti. Yani dün Mia'nın ilk 11'de olması çok etkili oldu. Yani mesela orada Bayiç olsaydı o pozisyonda da o goller o fırsatlar gole çevrilmeyebilirdi.
Evet, ileri uçta oynaması. Evet. Yani birinde uçarak vurdu, birinde de sırtı dönüktü.
Hani tabii çok güzel şutlar, ters sırtı dönüktü, ters döndü, ters vuruş yaptı. Yani bu ilk dakikalarda dediğimiz penaltı, o da Mia'nın eline çarpan top. Yani o penaltıya rağmen oyuncuların şefi kırılmadı, inancı kaybolmadı. Çünkü Başakşehir gibi Türkiye'nin en iyi top oynayan takımı ve en iyi lider ve en az gol yiyen takım ve şampiyon olacak takım.
Şu anda tabii lider ve en az gol yiyen takım.
Yani şu an %99 Başakşehir şampiyon gibi gözüküyor ve kimsenin de hani böyle bir galibiyette umudu var mıydı? Çok düşük bir umuttu. Çok, yani artık içimiz mucize diyorduk.
Evet, mucize diyorduk.
Hani bir penaltı 1-0 oldu.
Mucize
Artık 1-1 olunca umutlarımız yeşerdi biraz. 2-1, 3-1 derken ben tabii en büyük korkum son dakikalarda yine bir gol yemekti ve korkumuz başımıza geldi.
daha da mutlu oldum. Evet.
3 oldu. Dedik artık yani böyle mi bitecek maç?
Yani son sözü Skubic söyledi. Belki hani o duygu yoğunluğu biz bile ekranların karşısında yani kafede izliyoruz. Orada kucaklaşanlar, tanımayan insanlar birbirini kucaklıyor, işte çak işareti yapıyor, işte herkes hani böyle mutluluk. Hani Skubic'in ağlaması cidden o duygu yoğunluğunu çok iyi anlıyoruz. Çünkü tabii bir yılın, hatta 2 yılın birikmişliği.
Yani bütün birikmişliğin şeyi var yani.
Yani bir de üzerinde yoğun büyük, ağır büyük vardı. Yani bugün hatta tabii bugün tabii
Sinir boşalması yaşandı diyebiliriz. Yani hırsın, isteğin, bu arzunun.
bugün haber de yaptık yani Skubic'le görüştük. Aslında Skubic diye okunuyor da biz Skubic diye konuşuyoruz. Mesela dedi yani 4,5 yıldır bu şehirde yaşıyorum ya. 4,5 artık Konya benim ikinci evim. Çocuğun biri, ikisi de Konya doğumlu. Aslında orada doğumlu ama burada büyüyecekler.
Evet.
Yani eşi burada, eşi Türkçe öğreniyor, kendisi Türkçe öğreniyor. Hani bu şehri seviyor. Yani artık dilimizdeki artık böyle hani konuşurken böyle hani inşallah maşallah gibi artık o şeyleri de kullanıyor. Bizden birisi olduk. Yani kendisi sempatik, böyle sıcakkanlı birisi.
Bu sezon pek performansı iyi olmasa da yani yine de yani hani Konyalı olduğunu gösteriyor.
Bu sene, evet bu sene hatta geçen sene de yani gene ilk 11'de katkı istikrarlı futbol var.
Konyalı olduğunu hissettiriyor.
Evet. Evet.
Bu maçta da döktüğü gözyaşıyla yani ne kadar aidiyet olduğunu, aidiyet duyduğunu gösterdi.
Kesinlikle. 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 Tabii tabii ya, bir o ağlaması yani takıma ne kadar değer verdiğini, şehire, bu şehrin taraftarlarına ne kadar değer verdiğini gösteriyor. Yani bazı yöneticilerimiz, bazı Konya dışındaki yani bürokratlarımız, Konyalı bürokratlar yani Skubic'in o gözyaşlarından yaşamamıştır.
Yaşadığı duyguyu yaşamamıştır. Evet.
Ondan ibret alması lazım. Yani bir Slovenyalı bu şehrin takımı için yani ağlıyor.
Haklısın.
Yani bugün yani Konyaspor Lig'den düşse bugün hepimizin morali bozuk olacaktı. Yani taraftar güne kötü başlayacaktı. Herkes üzgün olacaktı. Çünkü bir düştüğümüz zaman bunun çok ciddi kaybı var.
Evet.
Maddi manevi kaybı var. Yani Skubic bir dönüş yaptı. Yani tarihi bir gol attı. Yani bu yıllarca unutulmayacak bir gol. Yani tabii Başakşehir'in Türkiye Kupası'nda son golü attı.
Başakşehir'i de seviyor. Kupada da attı. Penaltı attı.
Önceki yıllar Başakşehir'i şampiyonluktan eden golü attı. Son dakikalarda bir gol atmıştım. Yani Skubic'in Başakşehir'e karşı bir şansı tutuyor. Dünkü tabii golde Johnson'ın asisti çok cidden çok güzel bir tabii.
Kadroda mı? Ben de onu diyecektim. Kadrodaki oyuncuların, birçok oyuncunun gerçekten büyük özveri ve isteği vardı.
Ya zaten bu aslında Alper, Uğur, evet Amir hani bir yıl boyunca Amir'i çok kızdık, eleştirdik.
Alper'in o ortası, Amir'in iki asisti. Çok, evet, taraftar yani Bülent Korkmaz'ın ısrar ettiği kadar varmış.
Dünkü maçta çok iyiydi. Yani ya ben bu
İki maçta Amir'in yokluğunu hissettik yani.
hissettik. Yani aslında iyi bir yetenek ama keşke Bayiş de bu yıl hani Amir'in gösterdiği eforu gösterse, Milosevic'in gösterdiği o gayreti Bayiş de gösterse. Bayiş artık kafasından futbolu silmiş gibi bir şey izlenim var. Yani ya ülkesine geri dönecek ya da başka bir kariyer planı var. Yani topa bu kadar ilgisiz toptan <laughs> bir insanın boş kaleye atamamasına artık bir şey şanssızlık mı diyeyim, tesadüf mü diyeyim.
Evet.
Yani çünkü futbolcularımız da Alper'i, Ama bugün de telefon bayağı çalacak gibi.
Yani ofisteyiz sonuçta, burası bizim çalışma ofisimiz.
Evet, ofis ortamı. Yani Alper'in, evet. Yani dün cidden Faruk Mia, Alper Uludağ, Uğur Demirok, Johnson, Ömer Ali, Kaleci Mert, hepsi Ertuğrul pardon, niye Mert değilsin?
Ertuğrul. Mert de Konyalı zaten, aslen Ereğli zaten.
Hepsi <laughs> evet, ruhunu ortaya koydular. Yani
Yani bu ruh, bu istek işte Konyaspor'un beklediği, taraftarın istediği buydu yani.
bu istek biraz, evet aslında buydu. Buydu aslında, istedikleri buydu ama biraz geç kalmış bir kadro oldu. Yani Alper'in bir yıl boyunca hani ikinci yedek olması, Uğur'un kadro dışı kalması.
Ya çok uzun aslında konuşulur da biz hani videoyu kısa tutalım diye böyle şey yapıyoruz, izleyicileri sıkmamak açısından.
Evet, evet. Tabii tabii. Evet. Yani bu taraftar artık takıma güveniyor. Biz takıma güveniyoruz. Yani geçen hafta umutluyuz.
Kalan maçlardan umutluyuz. Yani bu futbolu görünce umutlandık.
Umutluyuz. Yani artık şansımız da yüksek.
Yüksek, evet.
Yani aldık.
Yani ipleri elimize aldık.
Yani haftaya Trabzon maçımız var.
Maçları kazandığımız takdirde
Ondan sonra Alanya maçımız var. Trabzon artık şampiyon maçı var.
Yeni Malatya ile Çaykur Rize'nin de maçı olduğunu varsayarsak yani evet.
Çaykur Rize'de Ünal Karaman istifa etmiş. O ikisinden biri kaybedecek durum maçı gözüküyor. Trabzonspor da şampiyonlukta havlu attı. Yani Trabzon'un bu saatten sonra
Alanyaspor'un da üçüncülük şansı kalmadı. Yani baktığın zaman her şey Konyaspor'un lehine inşallah.
yani evet lehine. İnşallah yani artık bu saatten sonra dönüş yok ama bu bize bu boğulmayalım.
Yani denizi geçtik, derede boğulmayalım.
Yani bundan büyük bir ders çıkarmamız lazım. Yani yeni artık bu yani kesinlikle bu yani bu sene kurtardık ama her sene bu stres yaşamak çok kötü bir şey yani.
Kesinlikle. O dersleri inşallah ilerleyen programlarda konuşacağız.
Yılbaşı sene başından beri Konyaspor düştü, kalacak matematik hesapları, şu kaybederse yani bütün takımları tuttuk.
Kesinlikle. Bunları konuşacağız.
Evet.
Son sözlerini alayım.
Tamam.
Yani Konyaspor kalan 2 haftada yani.
Ben bütün futbolcuları kutluyorum. Evet. Ya bütün futbolcuları kutluyorum. Yani emeklerine sağlık, ruhlarına sağlık, ayaklarına sağlık. Yani bu şehre bugün büyük bir moral yaşattılar. Yani aylardır hepimizin hem bu pandemiden dolayı moralimiz bozuktu hem başka sebeplerden dolayı hepimiz büyük bir yani moral bozukluğu vardı. Bugün takım bu oyunuyla en azından bize mutluluk yaşattılar. Çünkü Konyaspor hepimizin bir artık ailemizin parçası. Bu şehrin takımı. İnşallah bu devamı gelir. Futbolcuları kutluyorum. Takımı kutluyorum. Yani sadece futbolcuları kutluyorum. Yani yöneticileri değil yani.
Peki, teşekkürler. Emre'cim sana dönelim. Bu galibiyet, geçen programda Konyaspor'un zihniyeti değiştirmesi lazım diyordun. Bu galibiyet bu zihniyetin değişmesinde, birlik beraberliğin gelmesinde etkili olur mu?
Evet.
Neler söylersin?
Şimdi şunu söyleyeyim. Hatırlarsan geçtiğimiz hafta ben Konyaspor'un ligde kalacağını sana söylemiştim. Takım çok kötü gitse de Konyaspor ligde kalır demiştim. Çünkü Konyaspor camiası büyük bir camia. Konya güçlü bir şehir.
Ne olursa olsun takımına da sahip çıkabilecek bir potansiyeli var yani Konya'nın.
Potansiyel var da kullanılmıyor diyorsun.
Bence şöyle yani geçtiğimiz haftadan bu yana şehirde oluşturulan kasvetli bir hava vardı. Bence bu kasvetli hava biraz da işe yaradı. Yani oyuncuların performansından ziyade mesela dün Selim Twitter'dan bir paylaşım yapmıştı Selim Ay. Küskünlükler, kırgınlıklardan bahsetmişti. Taraftar ciddi manada kırgındı. Futbolculara da kırgındı.
Ama evet, isteksizliklerinin
Yöneticilere hala kırgın mesela. Bence Konyaspor taraftarının özellikle o şeyi etkili oldu. Hani bir de küme düşüyor muyuz, düşmüyor muyuz? Futbolcular o psikoloji içine girdi. Futbolcular bence tabii.
ve kolay maçları da kaybedince, önümüzde zor maçlar olunca bütün
Futbolcular bence o şeyin bilincinde değildi. Üstünde illaki psikolojik olarak bir baskı vardır futbolcuların ama o ruhu kabullenememişlerdi bence. Belki kabullenmek istemediler ama taraftarın dediğim gibi sosyal medya üzerindeki söylemleri, son haftalarda yazılanlar, çizilenler bence Konyaspor futbolcularının kendini toplamasına bir vesile oldu. Ben öyle yorumluyorum. Hani bazen
Gaziantep'teki olaylar da etkili olmuş olabilir. Maç sonundaki o futbolcuların tahrik etmesi, işte tabelayı göstermesi, Uğur Demirok'un ve Alper'in.
ya illa ki futbol sonuç itibariyle hırs işi. Hırslı olan, istekli olan, azimli olan sonucu değiştirmede etkili olur. Mesela bazen bir haber yaptığınız zaman şu denilebilir, yani bu şehrin yapısına zarar veriyor denilebilir. Belki Konyaspor'la alakalı yazılanlar, çizilenler de yazılanlar, çizilenler için de aynısı söylendi ama dediğim gibi bu hava futbolculara da yansıdı. Az önce İbrahim abi mesela cümlesinin sonunda yöneticilerle ilgili aynı şeyleri söylemek pek mümkün değil dedi. Ben de İbrahim abiye katılıyorum. Yine ne olursa olsun.
Tabii yöneticilerin yani şeyleriyle ilgili bu kritik süreçte şey yapmıyoruz, yani konuşmuyoruz ama bu kritik süreci atlattıktan sonra
Evet tabii.
Tabii konuşulacak çok şey var.
yöneticilerin yaptığı hataları da masaya yatıracağız.
Doğru.
Bunları dosya dosya işleyeceğiz inşallah.
Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Belki biraz izleyicilerimiz aksi gelebilir ama bence bu yazılanlar, çizilenler ve şehirde oluşturulan o olumsuz atmosfer Konyaspor'un tabii Konyaspor'un bu olumsuz gidişatının ilk dönemlerinde olsaydı şu an Konyaspor çok daha farklı bir noktada olabilirdi.
Pozitif yansıdı diyorsun.
Puan tablosu noktasında. Önemli bir 3 puan aldı Konyaspor. Konyaspor dediğim gibi büyük büyük bir camia. Konyaspor düşerse şehir düşer. Bunu geçen programda da dile getirmiştik. Mesela Ömer Ali dün çok tabii istekliydi.
Kaptanlığa yakışır bir şekilde.
Alper özellikle çok istekliydi. Milosevic yine emekleri Yani heba heba edilemez.
Bir maçta heba edelim.
Ciddi, aynen ciddi işler yaptılar. Başakşehir de kötüydü. Yani bir şampiyonluğu oynayan, ligde birinci sırada olan bir takıma yakışmayacak bir şey vardı. O da demek ki Konyaspor'un şansı.
Yani Konyaspor'un bu durumu belki onu biraz daha rehavete itmiş olabilir.
Mesela tabii 20. dakikadan sonra mesela Başakşehir birkaç pozisyon kaçırdı. Konyaspor'un pozisyonları kaçırdığı pozisyonlar oldu. Mesela Başakşehir ya Allah muhafaza onları atmış olsaydı şu an çok daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik biz. Bir de Konyaspor'un şu şeyi çözmesi lazım artık. Normalde hep 80. dakikadan sonra bir fobi mi diyelim, bir adapte olamama meselesi mi diyelim. Konyaspor daha erken düştü Başakşehir maçında. 60. dakikadan sonra yanlış hatırlamıyorsam 3-2, 3-3 oldu. Ben dedim yani tamam artık herhalde yine aynı şeyler, halüsinasyon yaşamaya aynen başladı, aynı şeyler oluyor diye de yine erken toplandı.
Aynı senaryoyu tekrar başladık. Evet, tekrar başladık.
Şöyle, Bülent Korkmaz Konyaspor'a ilk geldiği zaman heyecanlı olduğunu yazmıştık. Bülent Korkmaz'ın bir şeyler yapmak istediğini dile getirmiştik. Mesela Süper Lig'de şimdi iki hoca yanlış bilmiyorsam şey yaptı. Bıraktı takımı, bıraktı. Onlar da mesela Ünal Karaman bıraktı.
Yakaran bıraktı.
Bülent Korkmaz'a eleştiriler var mıydı? Vardı. Oyuncu tercihi çok yanlış falan noktasında eleştiriler vardı ama demek ki onda biraz süreye ihtiyacı varmış. Bazen yapılan yanlışlardan ders çıkartma noktasında insan yaşadıklarından daha çok şey elde edebiliyor. Bundan sonraki süreçte inşallah Konyaspor,
Her şeye rağmen 3 puan yani
evet, Konyaspor ne yapacağını Konyaspor taraftarı bile kestiremez. Mesela ligin son sırasındaki takıma Konyaspor yenilir. Gider birinci sıradaki bu Başakşehir'i Konyaspor yenebilir.
işte
O dediğim gibi biraz psikolojik bir etmen. O psikolojik etmenlerden kaynaklı futbolculara yansıyan ruh. İnşallah bundan sonraki süreçte Konyaspor daha iyi olur.
kalan 2 maç var.
Konyaspor Allah'ın izniyle ligde kalır yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü Konyaspor bu zamana kolay gelmedi. Çok zorlu süreçlerden geçti. Başarıları da var yani. Şehir takımı her şeyden önemlisi. Şu an Konya'nın meselesi Konyaspor. İnşallah Konyaspor ligde kalacak. Ligde kaldıktan sonraki süreçte de konuşulacaklarımızı asıl o zaman konuşuruz.
Peki.
Aslında bizim az önce şehir takımı dedik de cidden artık bu Konyasporluk bilinci oluşması lazım. Yani bugün sabah trafikte geliyoruz.
O en büyük eksiğimiz tabii ki.
Önümüzde minibüs var. Arkasında Beşiktaş paylaşımları var.
Evet, Konya'daki bir saygı duyarız tabii.
Ya tabii ki yani saygı duyuyoruz ama yani şehrimizin, kendi şehrimizin takımına ben mesela örnek vereyim, hani elimden geldiği kadar yurt dışına gittiğim zaman Konyaspor formaları hediye ediyorum oradaki arkadaşlara.
Bu önemli tabii ki.
Mesela bir türlü bu şehre sahiplenmemiz lazım bu takımı.
Evet.
Yani çoğu maalesef geçen bir Göztepe'li bir yorumcu yorum atmış. Yani Konyaspor taraftarının çoğu diyor ikinci takım tutuyor diyor.
Onu bırakması lazım diyor.
Ya bu gerçek, bu böyle bir gerçek var ne yazık ki.
Aslında bu gerçeği artık yavaş yavaş çıkartmamız lazım.
Değiştirmemiz lazım ama yıllardır da değişmedi. Yani Konyaspor Avrupa'dan yok.
Trabzonsporların ikinci takımı var mı? Trabzonspor'un.
Avrupa'dan yani Avrupa kupalarına gittik, iki defa kupa kazandık artık.
Tabii.
Yani şehrin büyük bir takımı var dediğin gibi.
Tabii. Ve yani cidden mesela Konyaspor bugün sadece Türkiye değil, Türkiye dışında çok takip ediliyor.
Evet.
Bugün Balkanlara takip ediliyor. Yani bizim coğrafyamızda artık İslam ülkelerinde artık takip edilen bir takım.
Yani İskoçya'da bile takipçimiz var yani.
Yani aslında bunun Konya tabii sosyalde Dengült var mesela. Ya mesela örnek vereyim. Yani takımın biraz da artık yavaş yavaş dünya genelinde açılması lazım. Yani bir yerel takım olarak değil de yani sosyal medyada
Biz ama bu içimizdeki problemleri aşarsak ondan sonra globalleşebiliriz, yani dünyaya açılabiliriz.
ya tabii ondan sonra ama işte bu tabii ya bu şöyle diyeyim, şu anki yönetim mantığıyla zor.
İçimizde çok küçük hesaplarla uğraşıyoruz. O yüzden
Bizimki biraz şey ütopya ama bir gün olması lazım bunun.
tabii ki, tabii ki.
Yani biz bu şehrin ciddi hani Konya'nın bir bağları çok güçlü. Yani Konya'nın çok yerli duygusal bağları, kültürel bağları, tarihi, manevi bağları var.
Maneviyatı.
Ya bunun çok katkısı olacak. Bunu kullanmak lazım. Bunları harekete geçirmek lazım. Hani Konyaspor UEFA'ya gittiği yıllar cidden o UEFA ligine değer katmıştı.
Evet.
Bunu değerlendirmek lazım.
Evet. Yani bu konuları ilerleyen videolarda da konuşabiliriz. Buyur Emre.
Abi bir de son olarak rehavete kapılmamak gerekir. Mesela dün galibiyetten sonra tabii sevinçleri anlarız. Henüz bir şey bitmiş değil.
Bunun farkında olmaları lazım profesyonel futbolcular sonuçta.
Tabii. Yani öyle her şey bitmiş Konyaspor Lig'de kalmış gibi bir havanın içine de girmemesi lazım taraftarın.
Dediğimiz gibi yani denizi geçtik, derede boğulmayalım.
Tabii gazetecilerin de girmemesi lazım. Dediğim gibi yani bir rehavet çok farklı sonuçlara sebebiyet verebilir. Konyaspor Lig'de kalsın, 2 hafta sonra maçı bittikten sonra her şey garanti olsun. Ondan sonra tabii sevineceksek hep birlikte seviniriz.
Ondan sonra bütün şeyleri dökelim.
Üzüleceksek yine hep birlikte üzülürüz ama yazılanlara çizilenlere bu süreçte dikkat edilmesi lazım.
Evet.
Rehavete, futbolcuların özellikle rehavete kapılmaması için.
Peki. Teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Konyaspor'la ilgili videolarımız inşallah devam edecek. Dijital ortamda, bu ortamda bir slogan gibi bir kelime var. Bizi takibi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diye Merhaba Gazetesi olarak sizleri bu tarz programlarımızı izlemeye davet ediyorum. Ve yine tekrar bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyoruz.